Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum iki bin yedide. iki bin on üçte uzmanlığımı gene Ankara Dışkapı Eğitim Araştırma Hastanesi'nden aldım. Sonrasında Erzincan'a gittim, mecbur hizmete Erzincan'da bulundum. Sonrasında İzmit'e geldim ve iki bin on sekiz iki bin on yedi yılından beri de kendi muayenehanemde çalışıyorum.
Peki bu alanı seçmenizin sebebi nedir?
Aslında bizim bölümümüzün adı estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi. Yani yaralanmış dokuların onarımı, yanıkların bakımı, çeşitli yatak yaralarının ya da doku eksikliklerinin onarımı, uzuv kopmalarının tedavisi hep bizim bölümümüz içerisinde. Yaptığımız işin yüzde onluk kısmı estetik alanında. Bu yaraların tedavisi ve yeniden yapılandırma süreci, kemiklerin onarımı, bozulmuş dokuların yeniden yapılandırılması benim ilgi alanım aslında ama daha çok estetikle uğraşıyorum şu anda. Estetik cerrahide de yeni bir şey ortaya çıkarmak aslında genel tıp alanlarından birazcık daha farklıdır. Hekimin kendi sanat anlayışı ya da kendi birikimlerini daha iyi ortaya koyabileceği bir alan. Her ameliyatta o yüzden ben de çok heyecanlanıyorum aslında. Çünkü sonuçta nasıl bir değişim göreceğimi düşünmek beni de heyecanlandırıyor hala.
Bu alan için bir yetenek gerekiyor mu?
Bence yetenek gerekiyor bizim işimizde. Çünkü standart yaklaşımları bilmekten hariç tabii ki onları bilmeliyiz zaten ve uygulamalıyız. Ama onun dışında kişinin kendi bakışı, kendi estetik algısı ön planda.
Hangi alanlarda çalışma yapıyorsunuz?
Burun estetiği yapıyorum, meme estetiği yapıyorum, kepçe kulak onarımı yapıyorum, göz kapağı estetiği yapıyorum. Ameliyatsız estetik dediğimiz botoks dolgu uygulamaları, son zamanlarda ve teknolojinin de gelişmesiyle çok popüler olan yaşlanma karşıtı tedaviler uyguluyorum, enjeksiyon tedavilerini. Cihazlı tedaviler de şu anda çok popüler. Artık bu ameliyatsız estetik kısmında şu anki görünümü daha iyiye yönlendirmek artı geleceğe yönelik yatırımlar da yapıyoruz. Yani yaşlanmayı geciktirmeye yönelik işlemler de çok popüler şu anda.
En çok hangi alanlarda talep görüyorsunuz şu anda?
Zaten en çok botoks yapıyoruz.
Evet.
Kadında da erkekte de en çok yapılan ameliyatsız estetik yöntem botoks. Ameliyatlardan da en çok yaptığım şeyler meme estetiği, burun estetiği de yapıyorum.
Peki geçmişe baktığınızda insanlarda güzellik algısı değişti mi? Neyle karşılaşıyorsunuz günümüzde?
Güzellik algısı değişiyor evet ama insanlar her zaman daha iyi görünmek istiyor. Yani bu tarih öncesi çağlardan beri böyle daha iyi görünebilmek.
Evet.
Şimdi zamanımızda görsellik daha ön planda evet. Nedeni bence şu, yani bunu bir değer kaybı ya da görselliğin daha öne çıkmasının nedenini kötüye yormamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü her zaman güzel görünmeye çalıştık zaten. Teknolojideki ilerleme, doktor sayısındaki artış ve doktora ulaşma, plastik estetik cerrahi alanında tekniklerin geliştirilmesi, ilaç sektöründeki gelişmeler bu güzellik algısının değişmesine ve herkesin daha iyi görünmesini sağlayabiliyor.
Estetik cerrahide nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi estetik cerrahide ameliyatlarda kişiye özel planlama yapmak gerekir. Eskiden şöyle oluyordu aslında. İnsanlar bir fotoğrafla geliyordu ve bu burundan istiyorum diye söylüyorlardı.
Evet.
Ama artık bunun kişiye özgü bir ameliyat olduğu ve kişiye özgü planlama yapılması gerektiği konusundaki gerçeklere herkes alıştı. Yani kişiye özgü yapılmalı. Kemik kıkırdak yapısı herkesin farklıdır. Deri yapısı herkesin farklıdır. Yüz tipi farklı. O yüzden aynı burnu herkese yapamayız. Kişiye özgü planlama yapmalıyız. Gene meme estetiğinde de öyle. Ee, kişiye özgü, kişinin isteği, dokularının el verdiği ölçüde kişinin isteği de göz önünde bulundurulmalı.
Bu alanda güven de çok önemli.
Evet.
Ee, peki sizi niçin tercih ediyorlar?
Ben hastalarımla daha çok yani bir güven verdiğimi söylüyorlar açıkçası.
Evet.
Onu nasıl sağlıyorum bilmiyorum ama yani hastalarımı kendi yakınlarım gibi görüyorum.
Bazı güzellik salonlarında da e, işin uzmanı olmayan kişiler tarafından botoks veya diğer işlemler uygulanıyor. Vatandaşları nasıl uyarmak istersiniz bu konuda? Yani merdiven altı işlem yapan yerlerle ilgili nasıl bir uyarıda bulunmak istersiniz?
Bu alanda çok talep olduğu için çeşitli ilaçlara el altından dediğimiz yani uygun olmayan şekillerde de ulaşım sağlandığı için şu anda çok fazla yapılıyor. Birçok yerde yapılıyor. Çeşitli branşlardaki hekim arkadaşlarımızdan ziyade evet dediğiniz gibi hekim olmayan ve yasal olmayan, yapması yasal olmayan kişiler de yapıyor.
Evet.
E bunun sonucunda biz de zaten bu tip uygulamaların kendince getirdiği bazı riskler vardır. Görünüşünden ziyade sağlığına da zarar verebilir. Bence herkes çok dikkatli davranmalı ve bu konuda daha bilinçli olmalı.
Peki günümüzde estetik yaşı düştü mü? Kaç yaşından itibaren estetik yaptırmaya başlıyor insanlar?
Mesela kepçe kulak estetiği aslında beş yaşından itibaren yapılabilir. Çünkü erişkin boyutuna kulak beş yaşında ulaşır ve çocuğun okul çağına başlamadan, travmaya maruz kalmadan önce yapılması daha uygun aslında. Meme estetiği, burun estetiği on yedi yaşından itibaren yapılabilir. Bunları şöyle görmek gerekli. Bunlar aslında gerekli uygulamalardır. Çünkü kişinin psikolojisini olumsuz etkilemesi bile başlı başına yeterli bir faktör. Kişi sokağa çıkmak istemiyor, arkadaşlarıyla görüşmek istemiyor, sosyal hayatı etkileniyor ya da sürekli aynaya bakmak istemediğini ifade ediyor.
Evet.
Bunlar hep ameliyatı yapmamız için zaten yeterli nedenler. Ama bunun yanı sıra burun ameliyatlarında nefes alma problemleri, meme estetiğinde büyük memeler olan kişilerin sırt ağrıları, omuz ağrıları, omurgada ilerleyen zamanda meydana gelebilecek kalıcı değişiklikler nedeniyle zaten bu ameliyatları yapmalıyız.
Evet.
Diğer estetik uygulamalar da estetik algısının zaman içerisinde değişmesi, teknoloji çağındayız, sosyal medyada insanların görselliğin daha ön planda olması nedeniyle ve uygulamadaki kolaylıklar ve başarı oranının yüksekliği nedeniyle mesela yirmili yaşlardan itibaren botoks yapıyoruz.
Evet.
Ama bu her yirmi yaşındaki insana yapılmalı değil. Yani kişiye göre değerlendirilmeli. Bazen otuzlu yaşlarındaki kişilere gerekmeyebilir. Ama bazen yirmili yaşlarındaki kişilere genetik özellikleri yüzünden, yani erken yaşlanma durumların gözlenmesi nedeniyle gerekebilir. Göz kapağı estetiği mesela yirmili yaşlardan itibaren yapıyoruz. Aslında zamanla derideki sarkma nedeniyle yaparız göz kapağı estetiğini. Görüş alanını da kısıtlar zamanla ama daha erken yaşta da artık yirmili yaşlarda da yapıyoruz.
Genellikle kadınların bakımlı olmasına alışığız. Yıllardır öyle. Estetik konusunda da bu böyle. Peki erkekler ne sıklıkla estetik oluyor günümüzde?
Aslında erkekler de çok meraklı estetik uygulamalara.
Evet.
Erkekler özellikle aslında daha çok burun estetiği oluyorlar. Saç ekimi, saç dökülme tedavisi, gene yaşlanma karşıtı tedaviler, botoks dolgu uygulamaları çok popüler. Erkeklerde de liposuction, vücut şekillendirme, kadın tip meme büyüklüğü olan jinekomasti bozukluğunun tedavisi. Bunları sık yapıyoruz erkeklerde de.
Size başvuran hastaların takıntılı olduğunu anlıyor musunuz? Böyle hastalarla karşılaştığınızda nasıl tepki veriyorsunuz?
Öncelikle hastalarıma çok açık ve net söylüyorum işlemlerle ilgili neye ihtiyaçları olduğunu ve bu işlemlerin faydalarını ve ne gibi sonuçları olabileceğini mutlaka söylüyorum.
Diyelim ki bir hasta geldi, burnu çok muntazam, çok güzel ama ısrarla burun estetiği olmak istiyor. Nasıl yaklaşıyorsunuz bu hastaya?
Ameliyat olmasına gerek olmadığını söylüyorum direkt. Çünkü gerçekten bazen ihtiyaç olmayabilir. Bunu da hastamıza düzgün bir şekilde ifade etmeliyiz. Çünkü yaptığımız iş bir sonuca varmalı.
Evet.
Eğer bir sonuç alamayacaksak bu işlemleri yapmanın hiçbir anlamı yok. İnsanlar kendini fazla değiştirmek istiyor. İnsanlar görüntüsünden memnun değil. Bu bir özgüven problemi değildir. Bunu değiştirmek istemek. Eğer kişiyi rahatsız ediyorsa, psikolojisini bozuyorsa, dediğim gibi bu tip işlemler artık daha kolay yapılıyor. Teknikler gelişti. Doktorlara ulaşım kolay. Eskiden atıyorum bundan yirmi beş yıl öncesinde plastik cerraha ulaşmak daha zorken şu anda biz telefonun diğer ucundayız. Bize ulaşıp her şeyi danışabilirler, sorabilirler, öğrenebilirler. Teknikler gelişti, ilaçlar geliştirildi. O yüzden daha iyi görünmek çok mümkün.
Hangi ameliyatları yapıyorsunuz burada?
E, çoğu ameliyatımızı hastanelerde gerçekleştiriyoruz genel anestezi altında.
Evet.
Ama muayenehanede yaptığımız, lokal anestezi altında yaptığımız ameliyatlarımız da var. Mesela erişkinde kepçe kulak ameliyatını muayenehanede yapıyoruz lokal anesteziyle. Göz kapağı estetiğini gene muayenehane şartlarında yapabiliriz. Ama ileri yaştaki işte ek hastalığı olan kişilerde gene bu ameliyatlarda da hastane şartları gerekebilir. Ameliyatlarımızı evet genelde genel anestezi altında yaptığımız ameliyatlarımızı hastanelerde yapıyoruz. Bunlar işte burun estetiği, çocuk yaştaki kepçe kulak ameliyatları, meme estetiği, meme dikleştirme, meme büyütme, meme küçültme ameliyatları, liposuction, vücut şekillendirme ameliyatları, bunları hep hastanelerde gerçekleştiriyoruz.
En sık yaptığınız ameliyat hangisi?
Son dönemde erkeklerde gene burun estetiği en sık yaptıklarımdan birisi. Kadınlarda da meme büyütme daha çok tercih ediliyor aslında. Ameliyatlarımızın çoğunda da bir gün hastanede kalıştan sonra taburculuk mümkün. Kişi günlük hayatına aslında yani şu kadar yatmalısınız, bu kadar dinlenmelisiniz gibi bir şey söylemiyorum da günlük hayatınıza bir an önce adapte olun ama kendinizi yormayın. Yorulduğunuzu hissettiğinizde de lütfen dinlenin. Genelde iki üç gün sonra kişi işe dönebilir ve normal yaşantısına devam edebilir. Yüzün alt kısmında da dişleri sıkmaların tedavisinde, diş sıkma tedavisinde, gülerken üst dişlerin görünmesini engellemek için ya da çene hattına daha düzgün kontürlü bir çene elde etmek için uygulayabiliriz. Bunun dışında boyunda kırışıklık tedavisinde yine botoks kullanılabilir. Terleme tedavisinde oldukça etkilidir. Koltuk altı, avuç içi ve ayak tabanına uygulanabilir. Bunun dışında muayenehane şartlarında uygulayabildiğimiz işlemlerden en popüler, botokstan sonra en popüler olan günümüzde geleceğe yatırım olarak düşünülebileceğini söylediğim yaşlanma karşıtı etki gösteren ürünler. Yani mezoterapi ürünleri. Mezoterapi vitamin, mineral, amino asit ve hyaluronik asit karışımlarının cilde verilmesidir. Uygulama anından hemen sonrasında cildinize bir parlaklık mezoterapidir. Mezoterapi uygulamalarının hemen ardından ertesi günlerden itibaren görmeye başlayacağınız fark yüzünüzde pürüzsüzlük hissi, bir canlılık hissi, yumuşaklık gibi şeyleri erken dönemde fark edebilirsiniz ama aslında tekrarlayan uygulamalarda mezoterapi uygulamalarının amacı kolajen sentezini artırarak sarkmaları azaltmak ve ince kırışıklıkların oluşumunu azaltmaktır. Bunun dışında lifting uygulamaları, biyolifting diye geçen uygulamalar yapıyoruz. Gene enjeksiyon yöntemleridir. En sık kullandığım uygulamalardan bir tanesi de bu. Anında yüzün daha yukarıda görünmesini sağlar. Etki üç haftaya kadar giderek artar. Belli aralıklarla uygulanabilir ve bence ameliyatsız estetikte enjeksiyon yöntemiyle uygulanabilen ve bu kadar etki gösteren bir ürünün olması benim için mutluluk verici. Dolgu uygulamaları birazcık daha geri planda kaldı bu mezoterapi ve lifting uygulamalarının öne çıkmasıyla beraber. Dolgu uygulamaları gene bazı durumlarda altın standarttır. Mesela dolguyu kullanabildiğimiz noktalar elmacık kemikleri üzerine şu hattın belirginleştirilmesi, yanağı belirginleştirmek için, orta yüzün sarkmasında, orta yüzü dolgunlaştırmak için, nazolabial bölge dediğimiz şu bölgelerin sarkmasında kullanabiliriz. Yine çene hattını düzenlemek için çene hattında ve dudak dolgusu da en sık tercih edilen işlemler arasında uyguluyoruz. Boyun ve dekolte bölgesi de gerçekten ihmal edilmemesi gerekenler arasında. Çünkü yüzümüze gereken özeni gösteriyoruz ama boynumuz, dekolte bölgesi ve eller. Eller de tabii ki sık uygulama yaptığımız bölgeler arasında. Bunun dışında yirmili yaşlardan itibaren erkeklerde özellikle saç dökülmeleri genetik olarak başlıyor. Tabii ki saç ekimleri de yapıyoruz ama saç ekimlerini Yapılabileceği belli bir düzey var. Yani belli bir zaman sonrasında yapabiliriz ya da belli bir dökülmenin üzerinde ya da belli bir kök kaybının üzerinde saç ekimi yapabiliriz. Bu döneme kadar saçları korumak ve saç ekimi gereken süreci uzatmak için mezoterapiler ya da P R P'ler yapılabilir. Saç mezoterapisi, saç P R P'si gene hem kadında hem erkekte saç dökülmesi tedavisinde ve saçları, kökleri canlandırmak için uyguladığımız yöntemler arasında. Enjeksiyon yöntemleri dışında cilt lekelerinin tedavisi, kırışıklık tedavisi, cilt yenilenmesi için kullandığımız cihazlarda son dönemde teknolojinin gelişmesiyle gelişti. Lokal anestezi altında yaptığımız tedavilerden en sık uyguladığımız tedavilerden biri de ben alımları. Benler bıçak vurunca kötüye döner gibi bir inanış vardı. En sık bu soruluyor bana. Zaten biz kötü huyluysa ya da kötüye dönme eğilimi varsa bunların tedavisi o bölgeden onların çıkarılmasıdır. O yüzden bıçak vurunca kötüye döner gibi bir algı çok yanlış. Kaşınan, kanayan, rengi değişen, şekli değişen benler tehlikeli olabilir ve alınması gerekir. Bunun dışında kozmetik olarak kişinin gözüne hoş gelmiyorsa, aynaya baktığında gözüne takılıyorsa bu benleri de alabiliriz muayenehane şartlarında. Botoksla evet kaşı bir miktar kaldırabiliriz ama bunun dışında kaş kaldırma estetiği ama lokal ameliyatla ya da son dönemde yine çok popüler olan bişektomi, yani iç yanak alma ameliyatı da sık uyguladığımız ameliyatlar arasında. on sekiz yıldır estetik cerrahi alanında hizmet veriyorum. Son dönemlerde güzellik algısındaki değişimlere paralel olarak, teknolojideki ve sosyal medyadaki değişimlere paralel olarak insanların estetik algısı da değişti. Bu tip işlemler daha fazla uygulanır hale geldi ve başarılı sonuçlar elde ediliyor, daha kolay uygulanıyor. Buna paralel olarak da bu tip uyguların artmış olması çok normal günümüzde. Yani bunu eksi bir şey gibi değerlendirmektense zamanın gerektirdiği ve yapılabilir şeyler olarak görmek çok daha mantıklı. Yaptığımız işlemlerde de zaten çok anormal ya da doğal olmayan sonuçlar elde ettiğimizde zaten hoş görünmüyor sonuçlar. Ama önemli olan kişiye özgü planlama yaparak kişinin ihtiyaçları doğrultusunda daha iyi görünmesini sağlayacak işlemler uygulayabiliriz. Ameliyatlarımızın çoğu da estetik ameliyat adı altında aslında fonksiyonel tarafları da vardır. Mesela burundan nefes alma tıkanıklığının ya da nefes alma problemlerinin çözümü, aynı zamanda burnun daha iyi görünmesini hedefler estetik burun ameliyatı. Ya da meme küçültme ameliyatı, kişinin omuzlarındaki ya da sırtındaki ya da ilerleyen zamanda oluşabilecek boyun fıtıklarının önüne geçmek ve kişinin daha iyi görünüp daha rahat giysi seçimini yapıp özgüvenini yükseltmek amacıyla yapılır. Ve bu tip işlemlerde zaten tek başına özgüvenin yükseltilmesi bile yeterli ve geçerli bir sebeptir. Estetik uygulamaların sık yapılmasının ve birçok merkezde uygun olmayan şekillerde yetkili olmayan kişiler tarafından doğru malzemeler ya da güvenilir malzemeler kullanılmadan yapıldığını ne yazık ki görüyoruz. Bu işlemleri yaptıracak kişilerin mutlaka uzman hekim tarafından ve sağlığa da uygun malzemeler kullanılarak yapılmasını, daha doğrusu böyle uygulamalar tercih etmelerini öneriyorum.